Eğitimhane'den herkese merhabalar. Bugün beşinci sınıflar matematik dersi ikinci dönem birinci yazılı soru çözümleri yapıyor sizler için. Bakalım hangi üniteye ne kadar hakimsiniz, eksikleriniz var mı yok mu çocuklar? Bunları en azından e, görmüş olacaksınız. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Evet, birinci soruya bakacak olursak aşağıdaki birim kesirlerden hangisi en büyüktür diyor. Şimdi bir bölü on dört, bir bölü on iki, bir bölü on ve bir bölü dokuz şıklarımız da var. Burada çocuklar bilmeniz gereken paydası büyük olan daha küçüktür. Paydası küçük olan daha büyüktür. Çünkü hepsinin payı dikkat ederseniz bir, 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 bir. O zaman paydası en küçük olan dokuz olduğu için en büyük kesrimiz burada D şıkkı olacak. Yani arkadaşlar bir bölü dokuz oluyor. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruya bakacak olursak aşağıda eş dilimlere ayrılmış dairelerdeki boyalı bölgelerinin ifade ettiği kesir aşağıdakilerin hangisine denk değildir diyor bize. Şimdi bakalım kaç tane bölge boyanmış? bir yazalım, iki, üç, dört tane bölge boyanmış. O zaman payımıza dört yazıyoruz. Devam edelim. Tüm parçaları sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki parça var toplamda. Paydaya da on iki yazıyoruz. Şimdi bizim kesrimiz dört bölü on iki. Bunu da sadeleştirelim. dörde bölelim. dörde böl bir defa var. on ikiyi dörde böl üç defa var. Demek ki kesrimizin en sade hali bir bölü üç. Şimdi hangisine denk değildir diyor. Bir kere bir bölü üç var. Tamam, şıklarımızda var. C şıkkı da oluyor. ikiye bölüyorum, sadeleştiriyorum. Bu da bir bölü üç olur. Bu da olur. D şıkkı ise hem payı hem paydayı sekize bölüyorum. sekizi sekize böldüm bir, yirmi dördü sekize böldüm üç. Bu da bir bölü üç kesire denk olduğu için arkadaşlar cevabımız A şıkkı olacak. Bu kesir çünkü bir bölü dört oluyor. Daha fazla sadeleştirilmez. Ee, onun için cevabımız A şıkkı oluyor. Evet, geldik üçüncü soruya. üçüncü soruya bakacak olursak yedi bölü A artı üç kesri bileşik kesirdir. Buna göre en büyük A sayısı kaçtır? Şimdi şıkları deneyelim. Bileşik kesirin tanımını da söyleyeyim. Payı paydasından büyük ve eşit olan kesirlere bileşik kesir diyoruz. Burada yapalım hemen işlemlerimizi. A yerine beş yazalım. Bakın buraya beş yazınca yedi bölü beş, üç daha sekiz olur. Evet, bu bir bileşik kesir değil, basit kesir. Bunu alamıyoruz. Şimdi B şıkkına bakalım. yedi bölü dört yazıyorum A yerine, dört, üç daha yedi. Evet arkadaşlar yedi bölü yedi bu bir bileşik kesir. Onun için cevabımız B şıkkı olacak. Pay payda eşit olursa da bir bileşik kesir oluyor. A'nın en büyük değerini soruyor. Şimdi e, C ve D şıkları da yine bileşik kesir olmasını sağlıyor. Fakat bize en büyük değerini sorduğu için cevabımız burada B şıkkı olacak. Evet, geldik dördüncü soruya. yedi virgül kırk beş ondalık kesirin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi matematiksel olarak bunu nasıl okuyoruz? Şimdi virgülden önceki kısmımız tam kısım. yedi tam olacak bir kere. yedi tam, zaten bütün şıklarımız yedi tamla başlıyor. Peki virgülden sonra kırk beş var. Bakın bu onda birler basamağı. İlk basamağımız onda birler. İkinci basamağımız yüzde birler olduğu için bunu şu şekilde okuyoruz. yedi tam yüzde kırk beş diye okunur. Onun için cevabımız bakın yedi tam yüzde kırk beş olduğu için cevabımız burada B şıkkı olacak. Sadece dört olsaydı yedi tam onda dört diye okunurdu. Ee, binde kırk beş olması için virgülden sonra üç basamak olması gerekiyor. Onun için cevabımız burada B şıkkı oluyor çocuklar. Evet, beşinci sorudayız çocuklar. Ee, beşinci soruda ne diyor? Ee, aşağıdaki kesirlerden hangisi ondalık kes- gösterimle ifade edilemez diyor. Ondalık kesirle gösterilebilmesi için paydasının onun katları olması lazım. Yani on, yüz, bin şeklinde yazılabilmesi gerekiyor. Eğer yazılamıyorsa bunu ondalık olarak gösteremiyoruz. Şimdi şıklara bakalım. yedi bölü beş, sekiz bölü yüz, üç bölü yirmi beş, yirmi iki bölü yedi. Zaten arkadaşlar sekiz bölü yüz paydası yüz olduğu için, onun katı olduğu için bunu gösterebiliriz. Yani B şıkkı bir kere cevap olamaz. Peki devam edelim. Şurayı iki ile çarparsak, iki ile genişletirsek yedi bölü on olacak. Yani paydası onun katı olarak yazıldığı için A şıkkı da cevap olamaz burada. C şıkkı ise burayı dört ile genişletirseniz dört kere üç on iki bölü dört kere yirmi beş yüz yapar. Yine paydası yüzün onun katı yaptı. Yani yüz oldu. Bu da olamaz cevabımız. D şıkkına bakacak olursak yedi ne ile çarparsanız çarpın, yani bir sayıyla, tam sayıyla çarpmanız gerekiyor. Onun katı yapamıyorsunuz. Yani on, yüz, bin, bir milyon gibi bir sayı yapamayacağınız için cevabımız burada D şıkkı oluyor çocuklar. Evet, geldik altıncı sorudayız artık. altıncı soruya bakacak olursak yukarıdaki sayı doğrusunda A, B ve C harfleriyle gösterilmiş olan kesirler aşağıdakilerin hangisidir diyor.
Şimdi A sayısı sıfır ile bir arasında olduğu için bunun tam kısmı olmuyor. Kaç parçaya bölünmüş sıfır ile bir arası? bir, bakın bir, iki, üç parçaya bölmüş. A ikinci parçada olduğu için A kesrimiz iki bölü üç olacak. Şimdi B kesrimize bakalım. bir, iki. ikiden sonra geldiği için tam kısmı bir kere iki olmalı. Yine bu şekilde düşünüyoruz. Bakın iki ile üç arası üç parçaya bölünmüş. bir, iki, üç. B ikinci parçada olduğu için iki bölü üç yazıyoruz yine. C'ye bakalım. bir, iki, üç. üçten sonra geldiği için tam kısmı üç. Yine aynı şekilde üç ile dört arası dört parçaya bölünmüş. C ikinci parçada olunduğu için, ikinci parçada olduğu için buraya da iki bölü üç yazıyoruz. Yani kesrimiz ne oluyor bir bakalım. E, şıklara bakacağız, bakacak olursak cevabımızı göremiyoruz. E, bunu da arkadaşlar e, şıkları ayarlayamamışlar. E, zaten doğrularını ben sağ tarafa yazdım. A iki bölü üç, A iki bölü üç olarak kabul edenler A şıkkı, B şıkkı oluyor. Sonra e, B şık, B sayımız iki tam iki bölü üç. Burada B şıkkında oluyor. A şıkkı da arkadaşlar iki tam iki bölü üç oluyor sekizi üçe bölerseniz. Bu da oluyor. C şıkkı iki tam iki bölü üç tam iki bölü üç olacak şekilde ayarlayamamışlar sanırım. Eğer C sayısı şurada olsaydı cevap A olurdu. Ee, Dediğim gibi cevabı sağ tarafta ben buldum. O şekilde düşüneceksiniz. Şimdi gelelim yedinci soruya. yedinci soruya bakalım hemen. Şöyle sorumuzu açalım. Ne diyor? seksen bir bölü yüz kesrinin yüzde sembolü ile yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yüzde sembolü ile yazıyoruz değil mi? Yüzde sembolü ile. Zaten paydamız yüz. Paya bakıyorsunuz seksen bir. seksen bir olduğu için yüzde seksen bir ile gösterilir. Bu kadar kolay. Onun için gördüğünüz gibi cevabımız C şıkkı oluyor çocuklar. Gelelim sekizinci soruya. Evet, sekizinci soruyu şöyle bir açayım sizler için. Evet, sekize bakalım. seksen kişilik bir turist grubunun otuzu Japondur. Buna göre bu grupta Japon olmayan kaç kişi vardır diyor. Şimdi seksenin yüzde otuzu Japonmuş. Şöyle kesirlerden faydalanabilirsiniz. Şimdi yüzde otuz ya. Şöyle yazalım. otuz bölü yüzü Japon. Bunu da sadeleştirelim.
üç bölü on olur. Yani on kişiden üç kişi Japon. on kişiden üç kişi ise bunu arkadaşlar paydayı seksen yapmak istiyorum. Çünkü grubumuz seksen kişi. Şunu sekiz ile genişletelim. sekiz kere üç yirmi dört bölü seksen. Demek ki seksende yirmi dördü Japon turist olacak. Gördüğünüz gibi cevabımız A şıkkı olacak. Güzel bir soruymuş bu çocuklar. Gelelim yedinci soruyu, sekizi de çözdük. dokuzuncu soru, evet dokuzuncu sorudayız. Bakalım dokuzuncu soruya şöyle. Sorumuz şu şekilde: yedi bölü yirmi kesrinin yüzde sembolü ile yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yüzde sembolüyle yazmak için paydamızı yüz yapmalıyız. Şimdi yedi bölü yirmiyi paydamızı yüz yapmak için beş ile çarpmalıyız. beş ile çarpıyorum bunları. yedi ile beşi çarptım otuz beş. beş ile de yirmiyi çarparsam zaten yüz olur. Evet, paydamız yüz olursa bu yüzde otuz beş ile gösterilir. yüzde otuz beş ile gösterildiği için cevap C şıkkı oluyor burada çocuklar. Gelelim onuncu soruya. Şöyle bir sorumuza bakalım. üç bölü dokuz artı A artı iki bölü dokuz eşittir dokuz bölü dokuz. Yukarıdaki toplama işleminde A yerine yazılabilecek sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi paydalarımız eşit zaten, topluyoruz. Şu üç ile A artı ikiyi topluyoruz. Yani A artı iki ile de üçü topla beş yapar, bölü dokuz eşittir dokuz bölü dokuz diyoruz. Şimdi paydalar zaten eşit gördüğünüz gibi. O zaman şu paylar da eşit olmalı. Yani şunu yazıyorsunuz. A artı beş eşittir dokuz. Peki beş ile kaçı toplarsak dokuz olur çocuklar? dördü toplarsanız olur veya dokuzdan beşi çıkarırsanız da e, cevaba ulaşacaksınız. Onun için cevabımız burada dört olduğu için A şıkkını işaretliyoruz. Gelelim on birinci soruya. Evet, on birde de yine e, tam sayılı kesirlerle ilgili bir toplama işlemimiz var. Ne diyor? üç tam iki bölü yedi artı beş tam dört bölü yedi işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bir kere burada tam kısımları toplayabilirsiniz. Tam kısımları toplayalım. üç, beş. üç, beş daha sekiz yapar. Tam kısımlarımız sekiz bölü paydamız zaten yedi. Paylara bakalım. iki ile de dördü topla altı olacak. Yani sekiz tam altı bölü yedi cevabımız da gördüğünüz gibi C şıkkı oluyor burada. Evet, görsellerle e, bezenmiş bir Sınavımız var. Sınavımıza devam ediyoruz. on ikinci sorudayız çocuklar. Evet, bir araba var. Bakalım ne soruyor? Bir araba gideceği iki yüz kilometre yolun iki bölü beşini gitti. Arabanın geriye kaç kilometre yolu kalmıştır diyor bize. Şimdi burada şunu yapın. Paydamız beş ya. Bu beşi nasıl iki yüz yaparsınız? Çünkü yolumuz iki yüz kilometreydi. iki bölü beş değil mi? Ben beş ile kaçı çarparsam iki yüz yapar. Ya da bir köşede iki yüzü beşe bölerseniz e, kaç kere olur? kırk kere olur. Bölerseniz kaçla çarpacağınızı bulursunuz. Yani kırk ile çarpacaksınız. O zaman kırk ile ikiyi çarptım. seksen bölü iki yüz oldu burası. Demek ki bu araba seksen kilometre gitmiş. seksen kilometre gitmiş. Yolu iki yüz kilometreydi. Kaç kilometre kalmıştır? O zaman iki yüzden de sekseni çıkarın. yüz yirmi kilometre yolu kalmış olacak. Cevap C şıkkı oluyor burada çocuklar. Şimdi geldik on üçüncü soruya. on üçüncü soruya bir bakalım. Ee, artık şekiller, yani geometrik şekillerle ilgili, geometriyle ilgili sorular geliyor. on üçüncü soruya bir bakalım. Aşağıdaki doğru parçalarından hangileri eşit uzunluktadır diyor bize, bakalım. Şimdi bakalım hangileri eşit uzunlukta, tek tek bir inceleyelim. A ile eşit uzunlukta bir parça var mı? Şimdi A bakıyorsunuz üç kare gitmiş şöyle yatayda. F de üç kare yukarıdan aşağı gittiği için A ile F eşit uzunlukta olacak. O zaman A şıkkı olabilir. Burada B şıkkı da olabilir. A ile B eşit uzunlukta değil. A ile C de eşit uzunlukta olmadığı için şu şıkları bir kere eliyoruz. Sonra D ile G diyor. Şimdi D parçasına ve G parçasına bir bakalım. D parçası evet ve G parçası birbirine eşit uzunlukta. Nereden biliyoruz? Bakın şurada bir üçgen çiziyorsunuz. Bu üçgenin yatay kısmı iki birim, dikey kısmı üç birim. Burada da bir üçgen çizin. Yatay kısmımız üç birim, dikey kısmımız iki birim. Yani ikiye üç üçgeninin karşı kenarı oluyor. İkisinden de D ve G birbirine eşit olur. Evet, bu da doğru. Onun için cevabımız A şıkkı olacak. Bu şekilde düşün. Yani eğer e, yatay doğrular varsa üçgenler oluşturun. O üçgenlerin kenarları eşit oluyorsa zaten e, o doğrular eşit uzunlukta olmalı. Mesela C olmuyor. Neden olmuyor onu da anlatalım.
Dikey olarak üç birim, yatay olarak bir birim. bir ve üç uzunlukta kenarların karşısındaki kenar olduğu için bu üçgende eşit uzunlukta değildir. D ile G ile eşit uzunlukta olmaz C kenarı. Onun için cevabımız A şıkkı oldu. Şimdi gelelim burada on dördüncü soruya. Bir bakalım on dördüncü soruya. Evet, on dörde bir bakalım. Yukarıdaki şekilde altı arkadaşın kareli zeminde bulundukları yerler görülmektedir. Buna göre Ali ve Osman arasındaki mesafe ile Osman ile aşağıdakilerden hangisi arasındaki mesafe eşittir? Şimdi Ali ile Osman arasındaki mesafeye bakalım şöyle. Şöyle çizdik. Şimdi burada ne yapacaksınız? Az önceki yöntemi kullanın. Şimdi yukarıdan aşağı doğru kaç kere geliyorsun? Soldan sağa, yani yatayda kaç kare geliyorsun ona bakalım. bir, iki, üç, dört. dört birim indin. iki birim de sola doğru gittin. Yani dörde iki bir ne yaptın? Üçgen oluşturdun. Burada da aynısını yapmak durumundasınız. Şimdi Osman ile hangisi arasındaki mesafe eşittir diyor. Bakalım. Şimdi Osman'dan Halil'e doğru bir çizgi çizelim. Bakın şu şekilde yatayda ve dikeyde yine bir üçgen oluşturuyoruz. Yatayda gördüğünüz gibi dört tane e, eşit birimde uzunluk geldik. Kare demeyelim. Eşit uzunlukta birim geldik. dört birim geldik. Yukarıdan aşağıda iki birim geldiğimiz için bakın şuradaki üçgen buradaki üçgenle aynı oldu. Kenar uzunlukları dört, iki, karşıdaki kenarları zaten eşit olur. Üçüncü kenarları. Onun için Osman'la Halil arasındaki uzaklık birbirine eşittir. Cevabımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Geldik on beşinci soruya. Bakalım ne diyor? Ee, dur soru fazla aşağı indik. Aşağıdaki seçenekte verilen doğrular dik kesişir. Ha pardon, hangi seçenekte verilen doğrular dik kesişir diyor bize. Bir bakalım hangileri dik kesişiyor. Güzel bir soru. Farklı bir soru bu da. Şimdi A şıkkında zaten yatay oluyorlar. Dik kesişmiyor bunlar. B şıkkındakiler birbiriyle dik kesişir mi? Nasıl bakacaksınız? Ona bakalım. Şimdi bakın şöyle dik e, uzantıları devam ettiriyorum. Şu şekilde devam ettirdim. Bakın bunlar birbiriyle dik kesişir. Nereden anlıyorum? Bak şöyle yine bir üçgen yaptım. Şurası üç birim, şurası üç birim. Burası da tam şu Şu noktanın tam ortasından geçti. Tam ortadan geçtiği için buradan dik kesişirler. Evet. Mesela doğru şöyle gelseydi, şu noktadan geçmeseydi, şu orta noktadan geçmeseydi dik kesişmeyebilirdi. Onu tam olarak ayarlaması gerekiyor tabii ki. Şimdi B şıkkı bizim cevabımız. Diğerleri neden olmaz ona da bakalım. Şimdi şunu uzattık şu tarafa doğru. Zaten dik kesişmesi için şöyle gelmesi lazımdı. Tam yatayda gelmesi gerekiyordu. C şıkkı onun için olmuyor. Peki e, D şıkkı neden dik kesişmiyor onu da anlatalım. Burada ise arkadaşlar yine e, şu üçgen e, testini uygularsanız yine olmayacak. Çünkü bunun buna dik kesişmesi için şöyle tam ortadan geçen bir doğrunun olması gerekiyor. Şu noktaları tam ortalaması gerekiyordu. Şu doğru kesişir, dik kesişir. Bu kesişmez. Onun için cevabımız B şıkkı olacak. Şimdi geldik on altıncı soruya. Yine şekilli bir sorumuz var. Şu, şu soruya bir bakalım. Evet. Diyor ki burada soru kısmını yazmamış. Taralı kısmı gösteren kesri yazınız diyor. Taralı kısmı gösteren şekli yazınız. Gösteren kesri yazınız. Şimdi bakalım burada kaç tane parça var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Devam ediyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane kısım boyandığı için paya on üç yazıyoruz. Payda ise ne yazacaksınız? O da önemli. Bu arada yani şurada bir tanesi tam bölündüğü için şuraya bir tam yazarız. Bölü. Şurada yedi tanesi yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesi boyandığı için düzeltiyorum. altı tanesi boyandığı için paya altı. Paydaya ise toplam yedi tane o bölgeye bölündüğü için bütün şekil yedi yazıyoruz. Bu bileşik kesri tam sayılı kesire çevireceksiniz ondan sonra. Şöyle şurayı düzelteyim. altı bölü yedi yazdık. Şimdi yedi ile biri çarptık. yedi artı altı bölü yedi yazıyoruz. yedi altı daha on üç bölü yedi yazarız. Cevabımız on için on üç bölü yedi olacak. Şimdi on yedinci soru yine on altıncı soru gibi. Onu da nasıl düşüneceksiniz? Şöyle anlatalım. Şimdi zaten iki tane kes, e, parçamız tam boyanmış. Tam kısmımız iki olmalı. iki tam. E, tam olmayan kısmımızda kaç parçamız boyanmış ona bakalım. bir, iki, üç, dört. Paya dört yazıyoruz. Devam edelim, parçaları sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Paydaya da dokuz yazacağız. Yani iki tam dört bölü dokuz olduğu için cevabımız burada C şıkkı oluyor çocuklar.
Evet, on sekizinci sorudayız. Ne diyor on sekizinci soru? Sueda bir kağıdı çeşitli şekilde katlayarak aşağıdaki gibi kat izleri oluşturuluyor. Buna göre bu kat izleri aşağıdakilerden hangisine model olabilir diyor. Şimdi paralel doğrular olmaz. Paralel doğrular zaten kesişmeyen doğrulardır. Kesişen doğrular, evet, bu iki doğru birbiriyle kesiştiği için kesişen doğru herhangi iki doğrunun bir noktada kesiştiği doğrulara kesişen doğrular diyoruz. Evet, olur. Çakışık doğru ne demek? Bir doğru öbür doğrunun üzerinden geçiyorsa çakışık doğrulardır. Burada çakışık doğrular söz konusu değildir. Aykırı doğrular demek arkadaşlar, yani farklı kağıtlarda çizilen doğrulara aykırı doğru diyoruz. Mesela biri bir, birinci kağıtta şurada çiziliyor, biri de bir tane kağıtta çiziliyor, şurada çiziliyor. Bunlar aykırı doğrular. Bunların arkadaşlar bulundukları düzlemler farklı olduğu için aykırı doğrular diyoruz. Şimdi gelelim on dokuzuncu soruya. Bakalım orada bize ne soruyor? Şöyle sorumuzu açalım. Aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir diyor. Çokgen arkadaşlar kapalı bir eğriyle gösterilen ve köşesi olan şekillere çokgen diyoruz. Şimdi A şıkkında bir üçgen var. Bu bir çokgen. B şıkkında bir dörtgen var. D şıkkında bir bakayım bir, iki, üç, dört, beşgen var. C şıkkında iki tane köşe var ama şuralar yuvarlatılmış. Bunlar köşe kabul edemiyoruz. Bu bir çokgen olmuyor. Onun için cevabımız C şıkkı olacak burada. Şimdi yirminci sorudayız. yirminci soruya bakacak olursak yukarıdaki dörtgenlerden hangilerinin karşılıklı köşelerin açıları eşittir diyor. Şimdi karede zaten karşılıklı köşelerin açıları birbirine eşit oluyor. doksan derece. doksan derece. A şıkkı olur. Yani birincisi olacak mutlaka. İkinciye bakalım. Eşkenar dörtgende yine karşılıklı köşeler birbirine eşittir. Mesela burası altmış ise karşısı da altmış. Şurası diyelim ki yüz yirmi ise karşısı da yüz yirmi olmak zorunda. Paralel kenarda da yine aynı. Şu açıyla bu açı, şu açıyla da şu açı birbirine eşit olacak. bir, iki, üç doğru. Üçüncü şıkka bakacak olursak, üçüncü şıkta arkadaşlar bir yamuk var. Yamukta e, şu açıyla bu açı birbirinden farklı olmak durumunda. Eğer eşit olursa zaten yamuk olmaz. Cevabımız onun için bir, iki, üç yani D şıkkı oluyor. Gelelim yirmi birinci soruya.
Evet, yirminci soruya bakacak olursak yukarıdaki dörtgende D açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Dörtgenlerde iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir çocuklar. O zaman şu üç açıyı toplayalım beraber. seksen beş, doksan dört ve altmış ikiyi toplayalım. beş, dört daha dokuz, iki daha on bir, elde var bir, dokuz oldu sekiz, bir daha dokuz daha on sekiz, altı daha yirmi dört. O zaman iki yüz kırk bir derece oldu bu üç açının toplamı. üç yüz altmış dereceden çıkaralım bir köşede. üç yüz altmış dereceden iki yüz kırk biri çıkarırsak üçüncü açıyı buluruz. Evet, yan taraftan bir onluk aldık. birden çıkardık dokuz. Burada beş kaldı. beşten dört çıktı bir. üçten de iki çıktı bir. O zaman cevabımız yüz on dokuz derece, yani C şıkkı oluyor. Evet, gelelim yirmi ikinci soruyu da çözelim. Evet, yirmi ikinci soru yukarıda noktalı düzlemde verilen merdiven modeline göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım A şıkkı merdiven basamakları birbirine paraleldir diyor. Evet, merdiven basamakları birbirine paralel çünkü şu açılar doksan, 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 şunların dört, altı tane açımız da doksan derece olduğu için A şıkkı doğru. Yani bu e, maddeye ulaşılır. B şıkkı basamaklar ve kenarlar arasındaki bölgeler dörtgensel bölgelerdir. Şimdi basamaklarla kenarlar arasındaki bölgeler evet dörtgensel bölgelerdir. Bakın şöyle şu şekilde dörtgensel bölgeler olduğu için B de doğru. C'ye bakalım. Merdiven basamakları kenardaki tahtalara diktir diyor. Evet, bakın doksan derece zaten her açı, az önce de söyledik. Doğru. Şimdi D'ye bakalım. Merdiven basamakları birbirine diktir diyor. Merdiven basamakları arkadaşlar birbirine paralel. Birbirini zaten kesmiyorlar. Dik olmaları için zaten birbirini kesmeleri gerekiyordu. Onun için cevabımız burada D şıkkı oluyor. Gelelim yirmi üçüncü soruya. Yine yirmi birinci soruya benziyor bu da. Yanındaki paralel kenarda A açısının ölçüsü kaç derecedir? Paralel kenarda da arkadaşlar bir dörtgen zaten. İç açılar toplamı üç yüz altmış derece olmak durumunda. Şimdi bu açılarını toplayalım önce. yetmiş, yetmiş, bir de ne var? yüz on var. Toplayalım. sıfır, on dört, beş yaptı. Elde var bir. iki yüz elli yaptı. üç yüz altmıştan çıkaralım. üç yüz altmıştan iki yüz elliyi çıkarırsak yüz on derece bulacağız. Zaten karşılıklı açılar birbirine eşitti. Direkt yüz on da diyebilirsiniz. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Gelelim yirmi dördüncü soruya.
dört bölü yedi eksi bir bölü iki kesrinin sonucu kaçtır diyor. Şimdi kesirlerde toplama çıkarma yapabilmeniz için paydaları eşitlemeniz lazım. Şunu iki ile genişletiyorum. İkinci kesri de yedi ile genişletiyorum zaten. iki ile çarptım iki kere dört sekiz bölü yedi eksi yedi ile çarptım yedi bölü on dört. Ha, şuraya on dört yazacaktım, düzeltiyorum. sekizden de yedi çıkardım, bir bölü paydalar eşit on dört olacağı için cevabımız burada D şıkkı oluyor. Gelelim yirmi beşinci ve son soruya. Ne diyor? yirmi bölü üç bileşik kesrinin tam sayılı kesir olarak eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yapalım. Şimdi yirmiyi üçe bölün. yirmide üç arkadaşlar altı kere var. altı kere üç on sekiz. Kalan iki. Şimdi şu kesrimizin tam kısmı altı tam. Paya da kalanı yazıyoruz. iki. Paydaya da zaten üç yazacaksınız. O zaman altı tam iki bölü üç cevabımız B şıkkı oluyor gördüğünüz gibi. Evet çocuklar, sizler için bu yazılı videosunu çektik. Umarım sizler için verimli güzel bir çalışma olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım güzel notlar alırsınız. Hoşça kalın.